Tamam Ada gel kek kalıbını aç bakalım. Ada şimdi 3'e kadar say.
Sıcak mı?
Hayır hayır sıcak değil, ılık. 3'e kadar saydığında birlikte kek kalıbını çıkartacağız.
Tamam.
Bakalım kekimiz olmuş mu?
Sen çıkartma. Ben.
Tamam. 1, 2, 3. <gasps> İnanmıyorum. Çok güzel yapmışım. Açtım ama simitim yok. Simitim nereye gitti?
Simit burada.
Nerede? Arkadaşlar bakar mısınız? Simit nereye yapışmış? Kız Ada, simitin içi yok. Arkadaşlar Ada simitin içini almış.
Simitin işi olmaz ki.
Buradan seni görebiliyorum. Bakın arkadaşlar, Ada'ya bakın.
Simitin işi olmaz.
<laughs> Ay arkadaşlar, Ada için kek yaptım ama henüz çok sıcak ya. Birazcık soğumasını beklesem iyi olacak. Ama harika oldu gerçekten. Ada keki çok seviyor. Özellikle benim yaptığım keki. Çok seviyor.
Evcilik, evcilik, evcilik,
Aa, ne oluyor ya? Adanın sesi mi o?
evcilik,
Ada, ay ne yapıyorsun? Ay ne yapıyorsun?
evcilik, evcilik, evcilik.
Ya ne evciliği bak şimdi. Ada, Ada düşersin. Ada hayır, bir daha oradan öyle geçme arkadaşlar, bakar mısınız?
Evcilik.
Tamam tamam oynarız evcilik. Sen yeter ki atlama Ada koltukların üstünde. Oynarız. Ay bir şeyler yapıyor. Bir şeyler yapacak bu kız. Ada hayır, hayır Ada. Ada çok tehlikeli yaptın. Aa, piknik sepetini falan getirmişsin. Mutfak eşyalarını getirmişsin.
Oo, bunun içinde patates var anne.
Ay patates koymuşuz. Diğer evciliğimizden kalmış ya da patatesler.
Aa, bir şey unuttum.
Dur dur, devrilecek. Ada sakın dökülmesin.
Bir şey unuttum.
Ada dökülmesin, devrilmesin. Nereye gidiyor ya? Bir şey unuttum diyor. Bir şey var orada. Arkadaşlar. Arkadaşlar eyvah eyvah eyvah, tam da düşündüğüm gibi. Ada, Ada sakın dökme. Ada bak sakın dökme. Ada yeni toparladık evimizin şu düzenine bak, tertemiz. Ay arkadaşlar, arkadaşlar. Aa, kızım beni ezeceksin. Beni ezecek. Aa, ay eyvah eyvah, bu sefer de koltuğa ben çıktım. Ada ayaklarımı tekerlek çok acıtıyor biliyor musun? Eziyorsun, çok acıtıyorsun. Dur yavaş kızım. Ay iniyorum aşağıya Ada. Sakın ezme sakın ayaklarımı. Ada sakın döküm deme. Ada onları şimdi bu halıya mı dökeceksin? Ada! Arkadaşlar gerçekten çok ciddiymiş. Hepsini döktü. Ya ne getirdin sen böyle? Eyvah eyvah. Tahmin ediyorum.
Tahmin et.
Evciliğini oyun hamurlarıyla yapıyoruz. Mutfak arkadaşlar. Tost makinesine çıktığına göre oyun hamurlarından evcilik oynuyoruz. Ne yapacağız?
Evet.
Kahvaltı falan mı hazırlıyoruz? Ay kesin İpek'e, Barbie'ye, Baby Doll'larına kahvaltı hazırlayacak arkadaşlar. Ama dur, hepsi birbirine karışır.
Çok acıkmışlar Dollarım benim.
Onu sakın dökmüyorsun. Hepsi birbirine karışır Ada. Ya da sakın dökme bak. Dökecek gibi geldi bir an arkadaşlar. Tamam, kime yapacağız? Dur şöyle toplayalım bir dur. Dur, hamurlar pembe, beyaz. Dur, hangileri var? Mavi var. Kırmızı, turuncu, sarı da adada.
Onları alacaktım.
Bakıyorum anneciğim neler var diye. İyi tamam. Bebeklerin yok. İpek nerede? Barbie nerede?
Kule yaptım anne.
Hadi gidip o zaman İpek'i falan alalım Ada.
Anne!
Bak kule yaptı. Kule yaptı, ona şaşıyor. Devirecek bak. Eyvah, devrildi <laughs> hepsi. Tamam tamam, hadi bebeklerini alalım da harika bir kahvaltı hazırlayalım. Neyse, yemek saati de gelmişti zaten arkadaşlar. Adanın fırsat bu fırsat. Aa, kek yaptım, kek haberi yok şaşkının. Ada sana biliyor musun kek yaptım. Ay gitti yine bu. Kesin var ya saklanacak yine arkadaşlar. Bak buralarda hep oyuncak. Bunlar da Talha'nın oyuncağı, gemisi falan, küçük küçük arabaları var. Benden saklandı ama odaya hemen gitmeyeceğim arkadaşlar. Birazcık onu şöyle bekleteceğim. Bakalım nereye saklanıyor. Nereye saklandığını bulacağım. Bulmam lazım. Ay koltuğun orada yok gibi ya. Yine nereye saklanıyor bu kız? Çok merak ediyorum. Sizler tahmin edebiliyor musunuz nereye saklanıyor? Odasında çok saklanacak yer var. Yatakların altına bile saklanmış olabilir. Şöyle bakıyorum. Ay görünürde yok. Bakın Talha'nın yatağının altında da yok. Olsa buradan kapıdan görünürdü. Ada içeri giriyorum artık. Nereye saklandıysan çık. Aa, ay arkadaşlar tavşanın arkasına saklanmış. Nasıl korktum. Ada gerçekten çok korktum. Ay Ada nasıl saklandın? Hiç fark etmedim ben.
Bak öyle saklandım.
Arkadaşlar ciddi ciddi fark etmedim. Bakın şaka değil, oyun değil, kurgu değil. Gerçekten görmedim. Belki kamerada sonradan baktığımda görürüm. Ay ya da o koltuk öyle havada mıydı? İnanmıyorum. Belki izleyici arkadaşlarım görmüştür, ben görmedim ama. Hadi gel. Hadi gel alalım, Barbie alalım, İpek'i alalım. Hello Kitty'yi de alalım mı?
Alalım.
Alalım. Hello Kitty'siyle uzun zamandır arkadaşlar oynamıyor. Şunun tatlışlığına bakar mısınız? Hello Kitty'si. <laughs> Ben böyle kanım kaynadığı zaman böyle şarkılar söylerim arkadaşlar. Gül'ü alalım, Cicio Bella'yı alalım. Onları mama sandalyesiyle götürüyoruz, tamam mı?
Tamam.
İpek'i de al. Dur İpek'i de verim kucağına. Ve al bakalım. Nerede Zeynep, nerede? Bebeğin adını değiştirmiştik ya. Ay kız İpek. Arkadaşlar İpek de elastik gibi böyle şey ya. İpek de sporcu.
Zeynep burada işte Zeynep.
Heh.
Arkadaşlar Adanın bebeğinin adını değiştirdik. Zeynep kattık. Evet, bundan sonra ona Zeynep diyeceğiz değil mi?
Evet. Evet.
Kendi isimlerimizden koyduk.
Ama bence Zeynep kötü bir isim.
Ya Ayşe koyalım. Anneannenin adı.
Yok.
Bak anneannesinin adı Ayşe arkadaşlar. Ayşe bebek olsun diyorum, yok diyor. Tamam hadi kararlaştırırız sonra ne koyacağımızı. Ya da yorumlara yazsınlar mı arkadaşların?
Yazsınlar.
Arkadaşlar Adanın Baby Doll bebeğini, Baby Born bebeğinin ismini sizden bekliyoruz. Yazın yorumlara. En güzel ismi seçelim mi Ada içinden? Evet, en güzel ismi seçeceğiz arkadaşlar.
Seçelim. En güzel ismi Emma.
Hadi tamam artık ona öyle demeyeceğiz artık. Ya Ayşe diyeceğiz ya Zeynep, tamam mı? Oylama yapalım.
Tamam.
Hadi hadi gidiyoruz. Götürebilecek misin hepsini? Ay daha kahvaltı yapacağız. Nasıl hazırlayacağız bilmiyorum arkadaşlar.
Ne kahvaltısı?
Hadi bakalım, İpek'i de aldım gidiyorum.
Akşam
Haydi bakalım. Ya işte şakacıktan kahvaltı yani. Şakacıktan.
İstemiyorum.
Taşıyamıyor musun? Dur bekle, ışınlanalım. Kal orada, ışınlıyorum aşağıya. Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3, zıpla. Hop, işte geldik. Ay nasıl ışınlandık ya bütün bebeklerle. Bence çok eğlenceliydi. Hadi hadi getir bakalım. Koy bakalım Zeynep'i falan İpek'i buraya. Ben de şu kahvaltılıkları düzenleyeyim. Öf Ada ya.
Zeynep.
Keşke dağıtmasaydın. Dağıtmasaydın daha kolay yapardık bence Ada. Ya tepsi falan bir şeyler alsaydık.
Evet.
Nasıl yapacağız? Heh Ada. Ada tepsi buldum. Bak bu pembe tepside yap, tamam mı? Kum dökülmüş.
Tamam.
Neyse tamam. Ay arkadaşlar bak aralarında kum kalmış. Kum dökülmüş Ada. Onu da süpürgeyle süpürürüz artık. Yapacak bir şey yok. Bak şu kumlu olanları alalım. Ya böyle döktük halıya ortaya arkadaşlar. Ne olacak? Dökünce kumlar da döküldü. Evet şöyle tepsimizi alalım. Buraya koyduk. Artık burada hamurlarını yoğurursun.
Bir de
Tamam mı? Bak hepsini getirdi. Bakar mısınız? Gül, Ciccio Bella, Aliş koyalım mı adını?
Alice.
Aliş, evet.
Hayır.
Muhammed abinin adı.
Bak.
Ne koyalım? Ne koyalım?
Hiçbir şey katmayalım. Gel.
Hiçbir şey. Tamam, kendi ismi Ciccio Bella. Bunun adı neydi?
Zeynep.
Zeynep. Zeynep de kararlı galiba. Barbie, İpek, Hello Kitty.
Evet ama ben bunu açamıyorum.
Evet. Evet, önce pembeden başla. Gel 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 yanıma gel. Gel yaklaş biraz, yaklaş. Yaklaş, açamadın mı? Hemen açalım. Açtım Ada. Açtım, artık yapabiliriz. Ada harika bir şey yapalım mı?
Hangi kesmek için bıçak istersin?
Böyle tost yapalım, sosis yapalım. Bak bu tarafı, şurası ocak arkadaşlar. Düğmeleri var. Bakın burada tost var, simit var, sosis var.
Hangi kesmek? Anne. Hangi kesmek için bıçak istersin?
Ne kadar çok bıçağımız var. Hangisini istersen onu kullan. Bol bol eşyamız, oyuncaklarımız var, tamam mı?
Sen ama. Sen ama.
Aa, Ada, oyun hamurundan ben waffle yapacağım.
Ben de.
Ben yapacağım ya. Önce ben aldım.
Hayır ben.
Ada, Arkadaşlar bak, waffle makinesini ben aldım, hemen benim dedi. Tamam, ben de tost yaparım. Sen de waffle yap. Ben tostumu beyaz ekmekten yapacağım. Ve içerisinde kaşar peynir için sarı oyun hamuru ve sarı peynir kalıbı lazım.
Sarı oyun hamurunun hepsi bende.
Hepsi sende mi? Ay ya, birazcık versene Ada, minicik. Minicik ver. Minicik verirsen yeter. Söz, minicik istiyorum. Minicik verirsen yeter. Ver bakalım, bakalım verecek mi arkadaşlar? Verir ya, Ada paylaşmayı çünkü çok seviyor. Minicik verdi bana. Aa, fazla bile. Ben bundan 2 tane çıkartırım arkadaşlar. 2 peynir çıkartırım. Bakın şimdi hemen peynirimi yapacağım, tamam mı?
Bunu böyle mi yapacağız?
Evet, önce bak, önce hamurunu açabilirsin Ada. Bastırma kızım öyle, oyuncak kırılır. Waffle makinesi kırılır. Evet, ben iyice yerleştirdim peynirimi. Ada bak, tepsiyi sana boşuna vermedim. Burada hamur aç diye verdim. Tepsinin üstünde önce hamurunu aç, sonra yap waffle'ını.
Neden?
Bu çok kalın bir hamur oldu. Bak çok kalın oldu. Şekil kötü çıkar, ben söyleyeyim sana. Evet, ben peynirimi yaptım arkadaşlar. Şimdi kalıp olarak çıkarmaya çalışacağım. Bakalım nasıl çıkartacağım. Evet, şöyle vurdurmam lazım. Ay, tek elimle de zor ya. Ada bence iyice yap bastır. Arkadaşlar ben peynir kalıbından peynirimi çıkarttım. Bir tane daha peynir yapacağım. Çünkü Ada bana hamuru büyük vermişti biliyorsunuz. O yüzden bir tane daha peynir yapacağım. Ve çift kaşarlı tost yapacağım Ada. Evet, şuradan biraz daha hamur alayım. Evet. Tam kalıp çıkmaz. Eğer ben bunu bastırmazsam tam kalıp çıkmaz.
Bu fazla olmuş. Fazla olmuş.
Aa, Ada yapmaya başlamış. Düğmesine bastın mı Ada? Isınıyor mu yoksa?
Hı hı.
Arkadaşlar Ada çoktan yapmış. Dur bakalım nasıl waffle yapacak. Daha önceden oyun hamurlarından waffle yapmıştık. Öyle videolarımız çok fazla. Barbie'lere yapmıştık ve Barbie'ler onları puanlamıştı. Hatırlıyor musun Ada?
Hatırlıyorum.
Evet. O videomuzu da izleyebilirsiniz arkadaşlar kanalımızdan. Ve şimdi çıkartıyorum. Ay yine çok zor olacak ama aa, çıkıyor, çıkıyor. İşte küçük üçgen peynirlerim hazır. Kimler seviyor üçgen peynir? Hem üçgen hem kaşar. Şimdi sıra ekmeğime geldi. Beyaz undan ekmek yaptım Ada ben. Beyaz undan ekmek yaptım. Çok sağlıklı olacak benim tostum. Evet, hemen kalıbımı alıyorum.
Sen tost yapıyorsun.
Şöyle yerleştiriyorum. Tabii ki de tost yapıyorum.
Ben waffle yapacaksın sandım ondan.
Hayır, çift kaşarlı tost yapacağım. Waffle'ı sen alıyorsun. Waffle'ın makinesini sen aldın.
Sana vereceğim birazdan.
Sen aldın. Verecek misin bana birazdan? Birazdan verecekmiş arkadaşlar. Bakayım dişine nasıl düştü. Arkadaşlar Adanın dişi düştü.
<laughs> Biraz korkunç görünüyor muyum?
<laughs> Evet, Ada büyüyor. Hayır canım.
<laughs>
Çok güzel görünüyorsun bence.
Şimdi waffle'ımı ilk sıra katacağım.
Ve işte hamburgerim. Ay hamburger diyorum, tost ekmeğim. Evet, bu benim ekmeğim arkadaşlar.
Oh, şansıma bir tane tabak buldum waffle'ımı katmak için.
Kenarlarını çıkartıyorum. Tabak var var. Bak bu sepette bir sürü mutfak eşyaları var anneciğim. Ben sana hemen tabak hazırlarım. İşte.
Ben zaten buldum.
Tamam, ben de o zaman kendi peynirlerimi koyayım şöyle tabağıma. İşte tostumu koydum.
İşte waffle'ım hazır.
Evet. İlk talihli kim olacak acaba?
Waffle'ım hazır.
Hazır mı waffle'ın? Ne yapıyorsun şimdi?
Ama kesmeden ilk önce bir tane süs yapalım.
Bence bir tane daha waffle yap. Çok hamurumuz çok, rengarenk waffle'lar yapabilirsin. Bak peynirlerimi yaptım ben, tost ekmeğimi yaptım. Bir tost ekmeği daha yapacağım. Sonra da arkadaşlar şu bölümde sosis yapacağım.
Ama waffle yapacak yer kalmadı.
İpek sosisi çok seviyor. Tabağını şöyle kenara çıkartacaksın.
Bu mavi olanı da daha biz açmadık.
Heh. Maviyle daha oynamamışız. Oynamayınca yumuşamamış. Ada başka hamur kullansaydın.
Ama yeşil yok. Yeşilden süs olarak yaprak yapacaktım.
Ne yapacaksın? Ha, yaprak yapacakmış arkadaşlar. İyi tamam, yap bakalım. Şöyle dur dur dur, şu hamurları alalım karışmasın. Bak şunları alalım. Tamam. Tamam, beyazı da şöyle alalım. Evet arkadaşlar, ben ikinci tostuma geçiyorum. Aslında bana yeşil oyun hamuru lazım. Çünkü ben bir de şurada marul yaprağı yapacağım.
Yeşil oyun hamuru yok.
Marul yaprağı yapacağım arkadaşlar. Tostumu bastırıyorum, bastırıyorum, bastırıyorum. Ve işte hazır. Hatta kenarlarını şurada bile temizleyebilirim.
Dur bir saniye, senin için harika bir şey yapacağım anne.
Ne yapacaksın? Ay ya da ama ben kendi tabağımı yapıyordum, kahvaltı tabağımı. Bir şeyler yapıyor, dur bakalım.
Bunu kestikten sonra yapacağım ama sürpriz, bakma.
Ha, kenarlarını temizliyor arkadaşlar. Sürpriz. Tamam, şimdi şuradan bir turuncu hamur alıyorum. Ve turuncu hamurumu aldım. Sosis yapacağım. Evet, sosisler de çok önemli. Evet, sağlıklı ev yapımı sosis ama. Evet, biz sağlıklı ev yapımı sosis yiyoruz.
İşte yaptım.
Şuraya bastırayım. Ne yaptın?
Arkasına çizgi yaptım.
Aa, çizgi çizgi yapmış. Adacığım teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Koy bakalım.
Çizgim yoktu çünkü.
Tamam, ekmeklerimi de böyle koydum.
Ama bir saniye. Dam.
Şimdi sosis geliyor.
Dam. Anne.
Ve ben simit yapacağım. Aa, arasına bak. Arasına kaşarı çoktan koydu arkadaşlar Ada. Sosis de koyacağım Ada. Marul da koyacağım kaşarımın içerisine.
Çoktan yumuşamış bile.
Bakayım.
Yumuşak.
Ay bu da olmuş. Ay çok güzel olmuş. Ada bakar mısın sosisime?
Vay canına.
Ay çok güzel olmuş bu sosis. Gerçekten çok canım istedi. İştahım açıldı.
Anne. Ben katacağım.
Evet, Ada da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ne yapacaksın şimdi? Orası marul yeri. Bir sosis. Bir sosis daha yapacağım ben. Çünkü Barbie ve İpek'in kavga etmesini istemiyorum. Arkadaşlar Barbie ile İpek sonra sosis sosis diye kavga ediyor. Bu arada Emma uyuyor ama emziği yok. Emziksiz yatıyor.
Emziği kayboldu.
Ada farkında mısın? Nasıl kaybettin emziğini Emma'nın? Dur dur şöyle piş pişleyelim. Piş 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 piş. Ay aman sakın uyanma. Ciccio Bella, Gül, siz de sakın ağlamayın. Ay Gül de uyumak üzere. Ay ağlamayın. Dur kahvaltı hazırlıyoruz. Eğer ağlarlarsa Zeynep'i uyandırırlar. Zeynep'i uyandırmalarını istemiyorum.
Ben de.
Ve işte.
Anne bu yumurtaymış meğersem.
Bakayım.
Bak.
Yumurta mı? Aa, omlet. Mavi omlet oldu arkadaşlar.
Ama ben burasını keseceğim ve marul yaprak yapacağım.
Tamam kes. Ya ben bak şu çukuru görmedim arkadaşlar. Gerçekten de omletmiş. Dur ben yapacağım omlet. Ben yapacağım.
Yani yumurta.
Evet. Tabağımı göstereyim. Bak 2 tane sosis, 2 tane kaşar peynir böyle üçgenli ve 2 tane tost ekmeği yaptım. Şimdi bir de omlet yapacağım. Ben de omlet yapacağım. Omlet sarı olur. O yüzden ben sarı yapacağım arkadaşlar.
Ben her zaman videolarda bu omlet anne, bu omlet anne diyorum ben de.
Omlet omlet diyorsun değil mi? Ben de bir türlü anlamıyorum arkadaşlar. Ada her zaman anne bu omlet, anne bu omlet diyor. Ama ben bir türlü anlamıyormuşum. Ve Ada yaptı omletini ama bak, bak şimdi. Çok ilginç bir şey yapacağım Ada. İnanamayacaksın. İnanamayacaksın Ada. Bunu hiç beklemiyordun. Evet, çok ilginç bir şey yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi. Evet. Adaya sürpriz. Ada şimdi merak etti, bakıyor.
Ne yapacağını çok iyi biliyorum.
Ne yapacağım? Ne yapacağım söyle bakalım.
Bir resmi çizip hemen geleceğim.
Hayır hayır resmi çizme. Gel gel gel. Hiç o kadar vaktimiz <laughs> yok. Gel. Ay saçlarına bakar mısın Ada maşallah. Arkana dön bakalım saçlarına bir bakalım uzunluğuna. Dön dön Ada, tam dönmüyorsun. Hii, arkadaşlar Adanın saçlarına bakar mısınız?
Quick, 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 quick.
Çünkü Ada her gün saçlarını taratıyor.
Evet.
Evet, her gün saçlarınızı tararsanız, annenize taratırsanız siz de Adanın saçları gibi uzar.
Hayır. Yapma.
Ve omlet yaptım bu arada. Kaşla göz arasında yaptım omletimi.
Anne. Ama yanlış oldu.
İşte benim omletim. Niye omlet sarı beyaz olur ya? Ne oldu?
Biliyorum ama beyazı burada, sarısı ortada ve birbirlerine yapışmış.
Birbirlerine yapışmış. Ada bunu istemiyor. Oyun hamurun birbirine yapışmasını istemiyor arkadaşlar. Tamam tamam dur çıkartayım bakalım çıkartabilecek miyim?
Çıkmaz.
Ay, ay yok çıkıyor Ada. Yaşasın.
Yeah!
Yaşasın. Yaşasın çıkarttım Ada.
Yeah!
Yapışmamış arkadaşlar. Beyaz hamur sarı hamura yapışmamış. Tamam ben de öyle. O zaman böyle omlet koyayım. Bak bu beyaz olan yeri tamam mı omletin?
Tamam.
Evet şöyle bir de sarısından yapıyorum, pişiriyorum arkadaşlar.
İşte yaprağımı yaptım.
Yaptın mı?
Minik bir yaprak.
Ve Ada neyin yaprağını yapıyorsun anlayamadım ama. Bir şeyin yaprağını yapıyor ama arkadaşlar.
Ağaç yaprağı.
Ağaç yaprağı mı? Marul diyebilir miyiz ona?
Hı hı.
Ada şu omleti benim için keser misin? Evet bunu benim için kesersen sevinirim. Bir elimle telefon tutuyorum. Bir elimle omlet olmuyor. Hadi hadi kızlar acıktı. Çocuklar acıktılar Ada. Bak hep bekliyorlar.
Neden keseyim ki?
Kahvaltı bekliyorlar bizden ama.
Arkadaşlar Ada kalıpları dökmeye devam edecek. Kahvaltıyı hazırlamaya devam edecek. Ben hemen çay bardaklarını hazırlıyorum.
İşte benim waffle'ım hazır.
Ay çok güzel olmuş waffle'ın. Benim de bakar mısınız kahvaltı tabağıma? Dur bir tane daha Ada kahvaltı tabağı hazırlayayım. Heh, şöyle bak. Evet. Bir ekmek, bir kaşar peynir, bir sosis buraya. Bir kaşar peynir, bir ekmek, bir sosis de bu tabağa. Dur dur yetecek. 3 kişilik çıkartacağım arkadaşlar. Şimdi bakın. İnanamayacaksınız ama ben tam 3 kişilik kahvaltı çıkartıyorum. Kaşar peynir, omlet. Neyim eksik ya? Ay ekmeğim eksik. Dur çıkartamadım. Ekmeğim eksikmiş.
Ve omlet eksik.
Omleti yaptım ama dur.
Sucuk eksik.
Dur ekmeği de sarı ekmekten yapacağım bu sefer. Yok yok sosisimi yaptım. Ekmek yapacağım.
Ama bir tane var.
Aa! Aa Ada!
Ne oldu?
Ben ne yapmayı unuttum?
Ne?
Ay kahvaltıda en çok ben neyi severim? Neyi çok seviyoruz?
Ne?
Kız neyi seviyoruz biz kahvaltıdan çok?
Zeytin?
Simit, simit. Taze tereyağlı simit yapmayı unuttum arkadaşlar. Simit yapacağım şimdi. Evet, taze tereyağlı simit yapacağım. Onu da kendime yapacağım. Vallahi kimseye vermem. Kimseciklere vermem. Sadece kızımla paylaşırım simitimi. Kahvaltılarda da öyle. Evin erkekleriyle paylaşmıyorum. Sadece kızımla paylaşıyorum simitimi. Evet.
Kızım derken Esma Ada diyecektin galiba kızım derken.
Ve işte evet Esma adamla paylaşıyorum. İşte kahvaltımız. Şimdi geliyor simit. Bakalım. Ama simit için bana bayağı hamur lazım. O yüzden şu beyaz hamuru kullansam iyi olacak arkadaşlar. Evet, Ada da bir şeyler yapıyor ama Ada sen parçaladın mı yaptıklarını?
Kestim.
Kestin mi hepsini?
Hı hı.
Kesmeseydin keşke Ada.
Oh!
Evet. Ada kahvaltıyı yedi arkadaşlar. Çok mu acıktın? Ben sana kek yaptım. Kek şimdi mutfağa gidip birlikte kek dilimleyeceğiz seninle. Evet şu simiti yapayım, mutfağa gidip birlikte kek dilimleyeceğiz. Biz de gerçek pikniğimizi yapalım.
Hey, tabak değil. Yemeği unut. Tabak.
Ve umarım olmuştur simitimiz. Ay Ada açamadım.
Bunu tabak olarak kullanabilirim.
Açtım ama simitim yok. Simitim nereye gitti?
Simit burada.
Nerede? Arkadaşlar bakar mısınız? Simit nereye yapışmış? Tost makinesinin içinde ararken üstüne yapışmış. Sizler de bazen annenizle böyle olabiliyor mu? Böyle şaşırabiliyor musunuz?
Dur bir saniye. Senin için harika bir şey yapacağım.
Ya gerçekten bir anda simit kayboldu sandım Ada.
Ama bakma. Senin için bir şey yapacağım.
<laughs> Simit kayboldu sandım arkadaşlar.
Senin için bir şey yapacağım. Ama arkanı dön ve bak.
Bakmayayım mı? Tamam, benim için bir şey yapacakmış.
Evet.
Tamam. Hemen tabaklarımızı şöyle servis yapalım. Evet, artık çaylarımızı dolduracağım. Şurada çay bardaklarım var, çay kaşığım var. Bakalım ve şekerliğim var. Şeker kullanmak isteyen olursa bu da bebişlerin bardağı. Aa, kek kaplar da var. Cupcake'ler de var.
Ada sen tabak arıyordun. Bak işte fazladan tabağımız var. Tabak yok diyordun. Var tabağımız. Ada bir şeyler yapıyor. Bakma dedi. O yüzden bakmıyorum arkadaşlar. İşte böyle hazırladım. Ay bir tane tepsi getirsem.
İşte hazır. Yaptım.
Yaptın. Ne yaptın? Kız Ada. Simitin içi yok. Arkadaşlar Ada simitin içini almış.
Simidin işi olmaz ki.
Buradan seni görebiliyorum. Bakın arkadaşlar Adaya bakın.
Simidin işi olmaz ki.
<laughs> Simitin içinden görüyorum. Evet, simitin içinde boşluk olurdu aslında. Doğru yapmışsın. Tamam, bu da böyle olsun. Hani diğer yediklerini getir Ada, bak arkaya uzağa koymuş. Hadi hadi Ada. Ada diğer yediklerini getir getir, uzağa koymuşsun. Hepsini yeme. Yeme, ben sana kek getireceğim. Bak bunlara gerçek tepsi getirelim. Hadi gel mutfağa gidiyoruz. Kek yaptım kek. Bakalım kekimiz olacak mı? Ortalığa bakar mısın? Çok dağıtmışız. Ama biz şimdi gerçek keke gidiyoruz. Evet, oyun hamurlarını bıraktık. Gerçek keke gidiyoruz. Burada önce tabak çıkartalım Ada. Ada hemen ellerini yıkıyor.
Ellerimi yıkamam lazım.
Tamam, yıka hadi ellerini. Evet, tabağımızı alalım. Kekimiz bence çoktan soğumuştur. Şimdi kekimizi ters çevireceğiz. Ben elimi keke vurmuyorum şu anda. Benim de yıkamam lazım. Hatta ellerimi yıkayayım geliyorum arkadaşlar.
Ben yıkadım.
Ada gibi yıkayalım ellerimizi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ellerimi yıkadım. Kekimi de tabağıma çevirdim.
Şu.
Mişa da mı geldi? Ay kek deyince bak geldi. Seni tombul kedi.
Yeah.
Sen kek yemeyeceksin. Sen mama yiyeceksin. Ada gel.
Ben de seni çıkarttım.
Tamam Ada gel, kek kalıbını aç bakalım. Ada şimdi 3'e kadar sen...
Sıcak mı?
Hayır hayır sıcak değil, ılık. 3'e kadar saydığında birlikte kek kalıbını çıkartacağız.
Tamam.
Bakalım kekimiz olmuş mu?
Sen çıkartma. Ben.
Tamam. 1, 2, 3. İnanmıyorum. Çok güzel yapmışım. Şu üstünde gördüğünüz susamlar arkadaşlar. Tarçınlı susamlı kek yaptım Adaya sağlıklı olsun diye. Birazdan yanına süt de çıkartacağım. Hadi onu doğrayalım hemen.
Ben de sütü çıkartacağım.
Hemen doğrayalım. Şuradan bir bıçak alıyorum. Doğruyorum. Bak ben süt çıkartacağım dedi. Gel gel ben sana taze süt aldım. Gerçek süt aldım. Ay pikniğimizi evciliğimize götürelim Ada kekimizi. Tek elimle de doğramaya çalışıyorum ama şöyle içine bakıyorum.
Nerede süt acaba?
Tam istediğim gibi pişmiş.
Bu mu?
Hayır hayır o değil. Ben sana süt çıkarttım Ada. Dur ılıtıyorum sütünü de. Tencereye koydum ılısın diye. Evet.
Nerede?
Öyle market sütü değil Ada. Gerçekten inekten süt aldım <laughs> geldim senin için. Dedim ki inek kardeş bana süt verir misin dedim. Ada taze taze lıkır lıkır içecek dedim. İnek kardeş de bana sütünü verdi. Bak hadi küçük bir tabak çıkar.
Koymuş.
Yok yok uyuyor, dinleniyor bak. Hadi tabağımızı çıkar. Tabak ver bir tane de bana. Bak oradan evet o çiçekli tabağı var.
Bir.
Bir tane var, ben yemeyeceğim. Sadece senin için ve abilerin için, tamam mı?
Şöyle bir bakalım. Çok güzel pişmiş, yumuşacık.
Bir ve iki tane.
İki tane yeter değil mi? Bir de çatal alalım. Evet. Çatal al bir tane. Evet, al oradan. Al oradan al. Makine, küçük çatalımız makinede.
Çatallı.
Al, daha yıkanmadı. Hadi. Tamam, bir tane de çatal aldık. Kızım çatal düşmez inşallah. Heh, hadi götürüyoruz. Bak Mişa da geliyor. Mişa hayır, sana kek yok. Ay, sakın evciliğimize gelme. Ay konuşamadım da. Evet, tepsi getirecektim Ada, bir dakika. Evet arkadaşlar, tepsiyi unutuyordum. Olacak. Evet, Ada bunu kullanabilir. Gel gel, kekinle saklanma. Gel, gördüm. Gel hadi. Evet, işte yiyebilirsin.
Nom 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 nom.
Hadi bakalım, afiyet olsun. O zaman bu Barbie'nin. Evet Ada, Barbie'ye ver. Barbie arkanda.
Hadi al.
Evet, o Barbie'nin, bu İpek'in. Bu da Hello Kitty'nin.
Size Hello Kitty.
Bunlar da bakalım. Bu da kimin olsun? Evet, bunlar da Gül'ün, Cicio Bella ve Zeynep biberonda süt içecekler. Ada da süt içecek ama bardakta. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar ben Ada'ya süt ılıtmaya gidiyorum. Ilık ılık lıkır lıkır içsin. Bu arada sizler de ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Hoşçakalın. Afiyet olsun Ada. Yavaş yavaş ye. Çok iştahlı. Aferin sana. <laughs>